Bir din büyüğü, Kur'an'ın düsturundadır ki insanlar mahlukiyet noktasında eşittirler derken buna hangi ayete dayanarak söylüyor? Bu hususu ifade eder çok ayetler var. Bu ifade de şu, insanlar Allah karşısında, Halik karşısında onun mahluku olma noktasında müsavidirler. Binaenaleyh aşağıdaki hiç kimseyi kendinden büyük görecek şekilde ona taabbüd etmemeli. Yukarıdaki de hiç kimseyi kendinden çok küçük görecek, bende sayacak şekilde ona karşı tekebbür etmemeli. Anlatılmak istenen şey budur. Bu bir ayette değil, Kur'an-ı Kerim pek çok ayetleriyle bunu anlatır. Mesela, Ya eyyühen-nâs, inna halaknâkum min zekerin ve unsâ ve cealnâkum şu'ûben ve kabâile lite'ârafû inne ekremakum indallâhi etkâkum. Ey insanlar! Zengini, fakiri, kölesi, efendisi, hürrü, hür olmayan ey insanlar! İnna halaknâkum min zekerin ve unsâ. Sizi biz yarattık, Halikiniz biziz, hepiniz mahluksunuz, sizi bir erkek bir dişiden yarattık. Şube şube, kabile kabile ayırdık ama arasında esasen bir tefadül, bir üstünlük meselesi bahis mevzu değildir. Varsa bir üstünlük takvaya aittir. İnne ekremekum indallahi etkâkum. Başka bir ayet. Ya eyyühennâsuttekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a. Sadakallahul azîm. Ey insanlar! Sizi bir nefisten yaratan Halık'ınızdan, Rabbinizden ittika ediniz. Ve ondan zevcini yarattı. Ve sonra da onlardan erkek dişi bir sürü insanı üretti buyuruyor. Bundan anlaşılıyor ki siyah, beyaz, sarı, esmer, esir, efendi herkes bir erkek bir dişiden Allah tarafından yaratılmış. Mahlukiyette müsavat vardır. Fark takvaya bağlıdır. Kim müttakiyse üstündür, kim değilse üstün değildir.
Binaenaleyh bu ve emsali bir sürü ayet var ki mahlukiyette müsavi olduğumuzu anlatıyor bizim.
Öyleyse ne başkalarını taabbüd ettirecek derecede kendimizi hakir görecek, ne de kendimizi başkalarından küçük görecek, onlara kulluk yapacak kadar kendi nefsimizi istihkar edeceğiz.